Selamlar millet, karşınızda Mert. Biliyorum uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmeye karar verdim ve videomun konusu, eğer doğru kutuyu almışsam, Barbie koleksiyonumu gösteriyorum. Arkamda görmüş olduğunuz üzere rafımı birazcık değiştirdim. Hayatımda bir tık ee, nasıl desem değişimler yarattım. Ve şu an karşınızdayım. Aslında biliyorsunuz birçok olay yaşandı. Hani ülkemiz genelinde olsun, kendi şahsi problemlerim olsun, okulum olsun, iş durumum olsun. Yani birçok şey böyle üst üste üst üste gelince haliyle artık benim de hani YouTube için, işte sosyal medya için daha doğrusu ayıracak pek vaktim olmuyor. Çünkü hayatım mübarek yani film gibi geçtiği için her güne bir olayla uyanıyorum ve bugün ne yaşayacağım acaba, şu sezonun şu bölümünde ne olacak diye de merak ediyorum. Ki ben normalde de stresli bir insanım ve yani ister istemez biraz şey yapıyorum. Bazı şeyleri çok dramaya bağlıyorum kendi içimde de ve bu da beni çokça yıpratıyor. Ama nihayet karşınızdayım. Her neyse, daha fazla uzatmadan bir de küçük bir e, araya girmek istiyorum. Biliyorsunuz ülkemizin genelinde büyük bir problem var şu an ki ben de bu konu hakkında konuşmasam olmazdı. Şöyle, ben asla bu olaylar karşısında apolitik kalmadım ve elimden gelen desteği gösterdiğime de inanıyorum. Kendi ilçemde olsun ve diğer yerlerde olsun protestolara elimden geldiğince katılmaya çalıştım. Ki artık buradaki en önemli hedefimiz bizim hani partiler de değil bir yerde. Hak, hukuk ve adalet gerçekten. Artık Türkiye'nin bir adalete ihtiyacı var ve bu adaletin de yerini bulması gerekiyor. En azından ben buna inanıyorum. Ki biz çoğumuz da buna inandığımız için artık hepimiz bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hani elbette arada yine e, kendini belli eden çokça hani karşıt insan var. Bu protestolara karşıt olan bir sürü insan var. Ama bir o kadar da bizlerin sayısında çok olduğunu görüyorum. Şimdi halen daha bunca gün boyunca bu protestoların neden yapıldığını anlamayanlarınız varsa şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu protestoları yapma sebebimiz Türk markalarını e, boykotlamamızdan ziyade iktidar yanlısı markaları boykotlamamız. O da şu şekilde oluyor. E, yani bizler halkın, Türkiye'nin iyiliğini isteyen insanlarız. Ki hepimiz öyle olmalıyız aslında. Her bir Türk vatandaşı kendi ülkesini daha iyi hale getirmek için, işte ekonomik açıdan olsun, adalet açısından olsun, ne olursa olsun, aklınıza ne geliyorsa çabalamalı. Fakat bazı markalar iktidarın yanında olduğundan ötürü ve bu eylemcilere karşı tutumlarından ötürü bizler bu markaları boykotluyoruz. Hani burada amacımız kendi malımıza, kendi ürettiğimiz şeye e, nasıl desem karşı çıkmak değil. Bizim buradaki karşı duruşumuz tamamen yine kendi hak, hukuk ve adaletimiz için. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Şu sıralar içinde bulunduğum durumdan ötürü halen daha biraz daha stres içindeyim ve hani bunu kolaylıkla paylaşabileceğim bir mevzu değil. Çok sevdiğim o diksiyonum da biraz geriledi. Ve kafama çokça şey takıyorum. Umarım bir gün bu şeylerden tamamen kurtulacağım ve eskisi gibi olacağım. Yani daha bir on sekiz yaşından önceki zamanım gibi. <laughs> Her neyse. Şimdi madem kafamın dağılmasını istiyorum, madem iyi olmak istiyorum, sevdiğim şeyi yapıp sizlere Barbie'lerimi gösteriyorum. Ve başlayalım.
Şöyle bir kutuda tutuyorum Barbie'lerimi. Normalde açık tarafımda duruyorlardı bunlar. Fakat ben bu Barbie'lerimi koleksiyon yapmak amacıyla almadım. Tamamen e, çocukluk hevesi diyebilirim. Çünkü benim çocukluğumda ailem Barbie'lere özellikle karşı. Hadi Winx'i vesaire My Little Pony'yi geçin. Barbie kesinlikle yasak. Neden? Çünkü ben bir erkeğim ve erkek çocuğunun eline Barbie alması wow. Ee, ben de bundan ötürü hevesini kırmak için ve çocuk Mert'i bir nebze mutlu edebilmek için alabildiğince Barbie aldım. Hepsi uygun fiyatlı Barbie'ler bu arada. Yok özel serisi, o su bu su falan değil. Ha eski nesil Barbie'lerden istiyor muyum? Çok istiyorum çünkü onların makyajlarını vesaire daha çok beğeniyorum. Ama şu an elimdeki Barbie'ler de bence gayet güzel Barbie'ler. Ben şundan başlamak istiyorum. Başka bir bebeğimin ayakkabısını buna giydirmişim mesela. Burada şöyle peri bir Barbie'm var. Ben bunu Elsiva'dan aldım diye hatırlıyorum. Şöyle kanatları çıkarılabilir. Şöyle kanatlarını göstereyim. Böyle kelebek desenleri var kanadında. Şurada da beline tutturma aparatı var. Saçları mor renkte. Bu kendisi orijinal Barbie. Yani bunların hepsi orijinal de asıl ana karakter olan Barbie. Kafasında çıkmayan pembe bir tacı var. Ee, makyajı vesairesi hiçbir ekstra bir şey yok. Şu üst kıyafeti kendine ee, ne derler? Yani boyalı çıkmıyor. Sadece eteğini değiştirebiliyorsunuz. Bu çok da güzel bir alternatif değil. Bacakları boyalı, yani çorap görünümü vermişler ama yani bacakları mor. Ve ayakkabıları yoktu bu bebeğin aslında. Hatta çıkaralım. Zaten çok da güzel durmuyor. Ee, şöyle. Bu bebeğin fiyatını hatırlamıyorum ama çok pahalı olmadığı ve kanatları olduğu için almıştım sadece. Ben kanatlı bebekleri seviyorum ki zaten Winx koleksiyonumdan biliyorsunuzdur. Bu şekilde. Ee, şurada kıyafetlerim var. Ekstra kıyafetlerim. İki tane kıyafet almıştım. Onları bebeklerime giydirdim. Onları da tanıtacağım sizlere. Bu arkadaşım Elvan'la açmış olduğum o Barbie e, Pop Reveal serisinin bebekleri, onun videosundan profilimde bulabilirsiniz. Bunlar şey işte o bardakların pipetleri. Burada yılbaşı bebeğimin standı var. Yılbaşı bebeğimi de ben profilime yüklemiştim. YouTube sayfama, oradan bulabilirsiniz. Bu onun standı. Tek standım da bu Barbie'lere ait. Şunlar yine Pop Reveal bebeklerimin köpekleri. Şu şekilde bunun saçı maçı bağlı. Kokuları biraz azalmış. Ay, hatırlıyor musunuz nasıl şey yapıyorduk? Her şeyi kokluyorduk o videoda. Bu yılbaşı bebeğimin sertifikası. Ve evet. Şurada çantasını düşürmüş. Çantasını hemen eline takacağım. Evet. Burada e, yanlış bilmiyorsam, yanlış bilgi vermek istemiyorum. Afro-Amerikan bir Barbie var. Yüzüne de benim saçım gelmiş. Benim platin sarı saçlarım. Her neyse. Burada gerçekten <laughs> yüzünü çok beğendiğim bir Barbie'm var. Yüz e, makyajı gerçekten güzel, yani gözleri vesairesi. Saçları bu şekilde bonus kafa yapmışlar. Kıyafetini ben değiştirdim. Bunun kıyafeti normalde şu açık pembe olandı.
Ben ekstra kıyafet aldım ve bunların daha çok yakıştığını düşünüyorum. Pembeli morlu bir takım. Böyle mor bir kot etek var. Galaksi deseni verilmiş. Üstüne pembe askılı, tek askılı bir bluz var. Şöyle gümüş bir kolyesi var. Kolyesi çok tatlı gerçekten. Ayakkabıları kendi ayakkabıları. Şöyle sandalet. Ve hani şu bluzuyla uyduğunu düşünüyorum. Tek abes parça şu yeşil çanta. Hani bunlarla hiçbir uyumu yok. Ancak yani setin içinden bu çıktı ve elinde bile durmuyor aslında. Neyse, bu şekilde. Sırada şöyle. Sanırsam bu da Latin bir Barbie. Bunun da göz makyajını gerçekten çok beğeniyorum. Yani göz tipini diyeyim daha doğrusu. Bu kendi orijinal kıyafetiyle, sade, basic kıyafetiyle olan bir Barbie. Bunun da sandaletleri daha açık bir tonda, lila tonunda hatta. Böyle saydam, yarı saydam olması çok hoşuma gitti ve çok güzel bir görüntü. Normalde düz tabanlı Barbie'leri pek sevmem. Ama bu da çok güzel bir bebek gerçekten. Ve hepsinin saçları da çok iyi durumda. Yani daha yeni aldım kendilerini zaten. Bu şekilde. Burada yine siyahi bir Barbie'm var. Bunun da kendi üstü, yani kendi basic üstü. Bunun ayakkabıları şöyle topuklu. Topuklu terlik, hatta kalın topuklu. Ayakkabılarını pek beğenmedim ancak ayağının topuklu duruşu çok hoşuma gidiyor. Yani bence Barbie'yi tanımlayan şey ayağının topuklu duruşu. Bunun yüz makyajı şu şekilde. Bunun da yüzü çok tatlı ancak ben bunu daha çok beğeniyorum kesinlikle. Bu da bu şekilde. Bunu ben Elsiva'dan almıştım. Hatta fiyatı da iki yüz lira gibi bir şeydi. Evet, sırada elbisesi biraz kırıştı. Bunu aslında hiç kutuya koymamam gerekirdi ama koymuş bulundum. En azından e, eşyalarımı değiştirene kadar bu bebeklerim kutulu duracaklar. Çünkü eşyalarımız biraz eski. Eski evimize göre almıştık ama şu anki evimiz bir artı bir ve haliyle büyük kalıyorlar. Bu yüzden ben olabildiğince göz yoracak şeyleri azaltmaya çalıştım ve bebeklerimin çoğunu görmüş olacağınız şekilde kutuladım. Barbie'leri de kutulamış bulundum. Ama Barbie'lerim yine kutuda dursa da bu bebeğimi açıkta tutmayı düşünüyorum. Hatta saçlarını vesaire düzelteceğim çünkü saçları <laughs> öldü gerçekten. Ki zaten hani çok da şey değildi, yani yumuşak da değildi. Ee, spreylemişler çünkü. Her neyse, bebeği tanıtayım. Şöyle küpeli tek Barbie'm bu sanırım. Haricinde saçlarının uçları böyle bukle bukle yapılmış. Kıyafeti çok güzel, söyleyecek laf yok. Ve vücudu da gerçekten çok hoşuma gidiyor benim. Eklemli olmamasına rağmen. Şu ayakkabılarını göstereyim. Gösteremiyorum. Şöyle topuklu ayakkabıları var. Bu benim içlerinde en sevdiğim Barbie'm. Bunun işte demin gösterdiğim gibi sertifikası ve e, standı var. Öyle. Bunun bu arada parmakları ojeli. Evet, gelelim bir farklı Barbie'me. Diğerleri fark ettiğiniz üzere hepsi klasik, hani kilolu bile olmayan Barbie'lerden. Bu Down sendromlu Barbie'm. Yüz tipinden de anlayacağınız üzere bu şekilde. Saçları sarı ve çok güzel bir ton aslında. Kolyesi var. Kıyafeti çok güzel. Ben kıyafetini çok tatlı buldum. Ayakkabıları da şu şekilde. Şöyle üstten e, desteği gibi bir şeysi var. Çok anlamlandıramadım. Ayakkabıları spor ayakkabı. Bu şekilde. Gerçekten çok tatlı bu arada. Bu Fashionistas bebeği olması lazım diye hatırlıyorum.
Evet, gelelim arkadaşımın hediyesine. Prenses Barbie. Bu Barbie'min başka ekstra bir aksesuarı yoktu zaten. Kafasında şöyle mavi çıkmayan bir tacı var. Saçları pembe ve uzun ama gerçekten çok güzel. Kolyesi çıkmıyor ve kıyafetinin üst tarafı kendisine yapışık, yani boyalı. Ancak eteğini çıkarabiliyorsunuz. Eteği düz, böyle kalem etek derler ya, o şekilde çiçek deseni ve tül detayı var. Ayakkabıları sandalet. Ben sadece hani prenses olduğu için topuklu bir ayakkabı beklerdim. Sandalet yapmışlar. Yüzü de bu şekilde. Hani belki bir tık daha makyajına özenebilirlerdi diye düşünüyorum. Bu yanlış hatırlamıyorsam Dreamtopia bebeği. Ama gerçekten çok güzel bir bebek. İçlerinde sanırım en siyahi bebeğim de bu. Çünkü hatırlıyorum rafta durduğunda hani gece olduğunda ışığı kapatıp uyuyacağım sırada sadece dişlerini <laughs> görüyordum. Bu şekilde. Ben kendisini çok seviyorum. Özellikle saçlarını çok seviyorum. Çünkü bakar mısınız? Çok güzel. Böyle. Evet, sırada orijinal Barbie var. Klasik. Sarışın. Diğerlerinin serisinden bunun sandaletleri yarı şeffaf, yarı saydam veya mavi renkte ve kıyafeti de mavi renkte. Bildiğiniz sarışın Barbie. Bu o videodaki işte Pop Reveal'dan çıkan yine orijinal Barbie. Ana karakter olan. Bunun saçları pembe ve arasında e, mor şeyler var. Yalnız bundaki saç hissiyatı öyle ki sanki böyle saçınızı boyatırsınız da yanar ya, sonrasında böyle hamur hissiyatı oluşur. Bu ve bu bebeğimde o hissiyat mevcut. Ve bunların saçları çok çabuk elektrikleniyor. Asla tam düz durmuyor. Bu da bu şekilde. Zaten görmüşsünüzdür o videodan. Bunun botları halen daha favorilerimden birisi. Ve bebeklerin eklemli oluşu çok güzel bir şey. Burada deniz kızı Barbie'm var. Bu asla oynamıyor bu arada, oturamıyor. Böyle kazulet gibi duruyor. Bunu da Elsiva'dan almıştım ama yüz tipini çok beğendiğim için almıştım. Ki bebeğin kendisini de çok beğeniyorum çünkü hiç deniz kızı Barbie'm yoktu. Peri var, prenses var, bir de deniz kızı olmalıydı. O da bu oldu. Burada bir adet Ken'im var. Böyle gömleği, beyaz pantolonu ve siyah ayakkabıları var. Klasik Fashion Stuff Ken. Ve son olarak şöyle sanırım Asyalı bir Barbie'm var. Kıyafetlerini ekstradan aldım. Bel çantası çok tatlı ve genel olarak inek konseptli bir kıyafet. Evet, genel olarak hepsi bu kadardı. Benim içlerinden en favorim dediğim gibi yılbaşı bebeği. Bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımda da daha sık aralıklarla atmaya çalışacağım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.